Boyunla ilgili anlatacaklarımız bitmedi. Nasıl yatacağınızı, nasıl yastıklar kullanacağınızı hepsini yarın tekrar söyleyeceğiz. Bugün size bir başka konuya geçiyoruz şimdi.
Şuradan dinleyeyim ben de.
Varis. Varis ne? Varis ne? Genelde birçok hanımlarda gözülüyor, görükü, görülüyor. Erkeklerde de olabiliyor. Çok fazla ayakta dikilenlerde oluyor genelde.
Ay hep hanımlarda görünüyor her şey zaten. Selülit hanımlarda, varis hanımlarda, her şey çatlak hanımlarda.
Evet.
<laughs> Değil mi? Hep bizde yani her şey. Evet, hayatın ağırlığı da kadınların üzerinde.
Bak ne güzel söyledi. Erkeklerde de çok olur.
Varis var.
Irs, ırsiyet yani ailesel faktör çok etkiler. Aileden gelebilir. Bir de çok ayakta dikilenlerde olur. Beslenmenizle de ilgilidir. Kilonuzla da ilgilidir. Göbeğinizle de ilgilidir. Bakın şimdi varis ne? Onu ben kısaca bir hemen anlatabileyim. Buraya çizebildiğimiz kadar bir, bu bir bacağımız. Bunu ben abartarak çizdim ki izah edebileyim diye. Bacaklarımızda böyle böyle damarlar vardır. Üç tane damarımız vardır. Bir, atar damarlarımız. İki, toplar damarlarımız. Üç, beyaz kan dolaşımını sağlayan bir damarlarımız daha vardır. Biz lenf sistemi diyoruz. Bu varis hangisinde olur? Varis toplar damarlarda olur. Toplar damarlar daha çok böyle dışarıda olan damarlardır. Yani bakın şurada görüyoruz. Elimde gördüğümüz gibi böyle yüzeyde görünen damarlar toplar damarlardır. Bacaklarımızın da buralarında gör, gördüğümüz, yüzeyel gördüğümüz damarlarımız, mor mor görünen damarlarımız toplar damarlarımızdır. Şimdi ben burada bir abartarak büyükçe çizdim. Toplar damarların içinde, toplar damarların içinde kan tazikle aşağı doğru iner yer çekiminin etkisiyle. Kalp pompalar böyle fışt diye gelir. Atar damarımızda kan buraya geldi. Buradaki dokularımızı besledi. Bunun geri dönmesi lazım. Toplar damarlar onu geri çekip geri yukarıya doğru çekmeye başlarlar. Bakın problem ne? Yer çekimi var. Kalbin emiş gücüyle onu yukarıya doğru çeker. Ama Yüce Yaradan bu damarların içine kapaklar yapmış. Bakın burada gördüğümüz, ben çizdim. Böyle kapaklar yapmış. Bu kapaklar kanı yukarıya doğru çekerken diye böyle yukarıya doğru açılıyor, sonra tık diye kapanıyor.
Hiç farkında değiliz değil mi?
Bu nasıl oluyor?
Ne kadar şükretsek azdır yani.
Bakın şöyle kapak, şöyle kapak.
Vallahi.
Bunu sizin yukarıya doğru kan çekileceği zaman şöyle açılıyor. Şöyle açılıyor. Kan yukarıya çıkıyor. Kan aşağı düşmemesi için tık diye böyle kapatıyor.
Ya.
Kan düşemiyor. Tık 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 diye yukarıya çekiyor bu şekilde. Varis nasıl oluyor? Bu kapaklar, döndürelim.
Evet, bir de şeyi de söyleyelim.
Oldu mu? Bu varis, bu varisler bu kapakların bozulmasıyla ilgili oluyor.
Hamilelik.
Bakın bu kapaklar normalde yukarıya doğru açılıyor. Bazen böyle tersine dönüyor. Bazen böyle gevşek kalıyor. Hiç kapatamıyor, aralık kalıyor. Hani size bazı bir aletlerle bakıyorlar, diyorlar ki senin damarlarında kaçak var. İşte senin damarların şöyle olmuş. İşte bu kapakçıkların bozulmasıyla ilgili varisler oluşuyor. Peki varis oldu, ne yapacağız? Bu kapaklar bozuldu. Kan birikiyor orada. Kan birikmesine mani olmak için ne yapacağız? Çok fazla ayakta duranlar, çok fazla ayakta iş yapanlar muhakkak aklınıza geldikçe şu hareketi yapacaksınız. Bakınız. Bakınız.
Şöyle. Hmm, gaza basıyoruz, çekiyoruz.
Aynen öyle. Bunu da yapıyoruz. Bakınız.
Evet, bunu hamileliğimde bana çok yaptırdı.
Evet, çok yapıyorsunuz. Hamileler çok yapması lazım. Önümüzdeki günlerde hamile çatlaklarında falan neler yapılacak onları da anlatacağız.
Evet. Bir de doğumdan sonra hemen bana varis çorabı giydirdin. Neden?
Evet. Ondan sonra parmak uçlarına dikileceksiniz böyle. Böyle. Böyle.
Hayır, onun nedenini bilmiyorum ama varisim olmadı yani.
Böyle. Böyle.
Olmasın diye.
Böyle. Bu hareketleri ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi. Ayakta duranlar, evde iş yapanlar. Ondan sonra şu hareketleri bakınız. Bunlar ne yapıyor? Ayağınızdaki kan dolaşımını hızlandırıyor. Yukarıya doğru kanın çekilmesinde fayda sağlıyor. Emilimde fayda sağlıyor. Dolayısıyla burada kan birikmiyor. Serap Hanım bir şey söylüyor. Varis çorabı giydirdik. Hamilelikten sonra hemen ona jimnastik hareketleri de başlattık. Fakat hamilelikte onu söylemiyor. Esas onu söylemesi lazım.
Niye, ne söyle?
Kendine göre bir doktor buldu. <laughs> Kadın doğum doktoru.
Ay, ay.
Kendisine çok selamlar söylüyoruz.
İlknur Hanım buradan size selamlar.
Doktor İlknur kardeşimize.
<laughs>
Kendisine göre bir doktor buldu. Abi sen karışma dedi bana doktor arkadaşım. Ben dedi halledeceğim. Utanmadan otuz kilo aldı. otuz kilo düşünebiliyor musunuz? Böyle bir varil kalkacağı zaman kaldır beni diyordu, böyle kaldırıyordu.
Vallahi evet. Diyorum ki <laughs> sağa dönemiyorum, sola dönemiyorum.
Düşünebiliyor musunuz? Halbuki hamilelikte en fazla dokuz on kilo almak lazım.
Doğru.
Ama hocanın dediğini yap, yaptığını yapma meselesi var ya, bizimki de hiç dinlemedi bizi.
Bir aldım, bir aldım. Ama gör, ama gördüğünüz gibi bakın, verdim o kiloları. Verdim yani, evet. Verdim. <laughs> Bak, formüllerini ben de uyguladı gördüğünüz gibi. <laughs>
Şimdi ver, verdi de bir sürü bir sürü de sıkıntılar çektik yani. Halbuki o kiloyu almasaydı daha da iyi olurdu.
Evet doğru, gerçekten öyle. Çok pişmanım.
Çok iyi hareket yaptıramadığımız için hemen ona varis çorabı giydirdik. Ben esasında varis çorabını pek kullanmıyorum. Varis çorabı kullandığımız zaman bu, burayı büzüyor, böyle sıkıştırıyor. Sıkıştırdığı için damarları büzüyor. Yani varis çorabını şuraya giydiniz şöyle. Bu bunu sıktı. Bu da buradan damarı sıkıyor. Evet, kısmen kanın birikmesine mani oluyor ama çözüm değil ki.
Çare değil ki.
Bir de yaşım çok gençti, gerçekten verebildim yani.
Bıraktığın zaman tekrar oluyor. Bir de o varis çorabını giymeyen bilmez. Eziyetin daniskası yani.
Ya yatakta giyiyorsunuz.
Sıkıntı. Hele hele böyle sıcak havalarda daha da sıkıntı. Ha, doktorunuz söylemiş, mecbursa giyeceksiniz, ona karışmıyorum. Ben genel olarak bahsediyorum. O yüzden diyorum ki mümkün olduğu kadar buradaki kasları kuvvetlendirirsek, hemen şu kas iskeletini verin bana. Kas iskeletini. Buradaki kasları kuvvetlendirirsek o kaslar o kaslar buralara güzelce basarsa sizin buradaki buradaki damarlarınız o kasların vasıtasıyla güzelce çalışır ve dolayısıyla damarlarınızda birikme olmaz. Bir önemli husus daha varisin olmaması için şu göbek bölgenizde fazla yağ birikirse o da buradan basar. Neden? Çünkü buradaki toplar damarlar buradan kalkar. Göbeğin altından, şunun içini açayım bakın göstereyim.
Göbeğin altından yük mü biner?
Göbeğin altından buradaki bağırsaklarımız var. Bakın buradaki bağırsaklarımız, bağırsakların altından böyle gelip kalbimize ulaşır. Eğer siz bu bağırsakların önünde kocaman bir göbek yaparsanız aynı akan bir hortumun üstüne taş bağlamış gibi olursunuz. Taşı koyduğunuz zaman ne olur? Aşağıda birikim olur. Aşağıda yığılma olur. O zaman ister istemez varis olur. O zaman ne yapıyoruz? Varisler bu bacaklarını hareket ettirecekler ama karın hareketleri de çok yapacaklar. Karnında da yağ olmayacak ki buradan kan kalbe rahatça bir gidebilsin. Böyle kaymak gibi yukarıya doğru çıkabilsin. Bu çok önemlidir. O yüzden varisi olanlar, ailesinde varis şüphesi olanlar şimdiden kilo almamak zorundadırlar. Niçin hamilelikte varis artar? Niçin hamilelikte çok varis olur? Çünkü bu bağırsakların ön tarafına güzelce yavrumuz oturur. Bu bölgeye yavru oturur buraya. Yavru kocaman birikim yaptırır, sıkıştırır. O zaman bacaklarımızda varisler oluşur. İşte hamilelikte de varis oluşmaması için şimdi göstereceğimiz hareketleri bolca yapmaları lazım. Bolca egzersizleri yapmaları lazım. Bu çok önemli.
Çok kilo almamaları lazım.
Bu hareketler nasıldı?
Evet.
Hani demin gösterdiğim hareketler vardı. Bir de yattığınız yerde hareketler var. Yattığınız yerdeki hareketleri nasıl yapacaksınız? Hemen onları da gösteri vereyim. Yattığınız yerde mümkün olduğu kadar varis olmaması için bacaklarınızı yukarıya kaldırmanız lazım. Bu çok önemli. Ondan sonra bu hareketleri böyle böyle. Ben zorlanıyorum, ikisini beraber aynı anda kaldıramam diyenler tek başına kaldırsınlar. Ben gene de kaldıramam diyenler böyle altına yastıklar koysunlar. Yastık vasıtasıyla kaldırsınlar. Bol bol bu hareketleri yapacaklar kardeşlerim. Bakın bu hareket kaslarınızın yukarıya doğru kanı böyle pompalamasını sağlayan harekettir ki kan yukarıya doğru çıksın. Variste en önemli hareket budur. Bunu böyle böyle yapacaksınız. Bakın bu hareketlerde çok önemli bir şey daha söyleyeyim. Parmaklarınızı da böyle böyle yapmanız lazım. Parmakları da yapacaksınız ki o da dolaşıma katılacak. Bu hareketleri bolca yapmanız gerekiyor. Bu hareketleri ne kadar çok yaparsanız o kadar az varis olursunuz. Biraz sonra size buraya bir at kestaneli bir karışım yapacağım. O da önemli. O karışımı da böyle yukarıya doğru yukarıya doğru süreceksiniz. Bakın böyle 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 Aynen ovar gibi, masaj yapar gibi yukarıya doğru yukarıya doğru yapacaksınız böyle ki varisleriniz olmasın diye. Bunlar çok önemli hareketler. Yattığınız yerde bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Böyle böyle yapıyorsunuz. Bunu ne, niçin yattığınız yerde yapıyorsunuz? Bakın kalbinizden yukarıya kaldırıyorsunuz bacağınızı ki varis yer çekiminin etkisiyle geriye doğru dönsün. Siz de hareketleri yaparsanız bunların içinde küçücük küçücük kaslar vardır. Bu kaslar o kapakçıkları çalıştırır. Bu damarların arasında kapakçıkların orada kaslar vardır. Bu kasları siz hareket yaparsanız tekrar canlandırabilirsiniz. O kapaklar yerine gelir, her şey güzelleşir. Eğer siz bu hareketleri yapmazsanız bu kapakçıklar canlanamaz. Kapakçıklar canlanamadığı için siz birazcık çorap giyersiniz, ayağınızı kaldırırsınız, şu yapar geçermiş gibi olur, geçmez. Olay tekrar başlar. Varisi olanlar sıcaktan muhakkak kaçacaklar. Sıcak yapmayacaklar. Sıcak yaptıkları zaman varis artar, damar genişler, sıkıntı olur.
Sıcak suyla yıkanmayacaklar.
Sıcak suyla yıkanmayacaklar. Sıcak suyla yıkandılar. Peki ne yapacaklar? Banyodan çıkarken varisli bölgelerine tazyikli soğuk su tutmaya alışacaklar. Yaz kış mı? Evet, yaz kış yapacaklar. Çok önemli. Tazyikli ve sıcak su yapacaklar. Tazyikli sıcak suyu yaparken de şu hareketleri yapacaklar devamlı.
Peygamber Efendimiz de yaparmış.
Şöyle şöyle yapacaklar. Bakın çok önemli. Bakın çok önemli. Soğuk suyla muhakkak bacaklarını yıkamaları lazım. Bacaklarına tazyikli su tutmaları lazım. Varisi olanlar, varis şüphesi olanlar ve hamile kardeşlerim. Dizden aşağı daha çok olmak kaydıyla. Önümüzdeki programlarda kaplıca ile ilgili anlatacağız. Peki varisli olanlar kaplıcaya gitmeyecek mi? Giremeyecek mi? Hayır, girebilecekler ama az kalacaklar, suyun için hareket edecekler. Kaplıcadan çıkarken, sudan çıkarken muhakkak tazyikli su tutacaklar ya da soğuk su dökecekler. Çok önemli. Bunu yapacaksınız. Varisi olanlar, varis şüphesi olanlar sakın ola ki güneş göstermeyeceksiniz. Güneş gördüğü zaman da varisleriniz artar. Sıcağın etkisiyle güneş görürse daha çok artar. O yüzden varisli kardeşlerimize diyoruz ki sakın ola ki güneşten sakının, sakın ola ki sıcaktan sakının.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.